Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada 10 Ağustos Pazar Bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız. Biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka mutlaka gelin. Çünkü günün korner tercihlerini aklıma yatan ikili bir korner kupon olsa da korner kuponu olarak tavsiye ediyorum. Oraya zaten mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü orayı boş bırakmıyoruz yani. Gerek canlı veriyoruz, gerek ikili bir kombin veriyoruz. Cuma günleri tam kadro oradayız. Mesela dün oradaydık. Çok güzel bir bülten geçti. Umarım herkes değerlendirmiştir diye ümit ediyorum arkadaşlar. Bu arada hazır gruplardan da bahsetmişken de hemen şunu da şuraya böyle bırakayım. Bir tane kasa katlama grubumuz var. Fiyatımız aylık 250 liradır. Eski takipçilerim beni bilir. Her gün ben kasa, her gün bir tane short videosu atıyordum, daha doğrusu kale maçı olarak. Şimdi artık onu orada veriyorum. İkinci grubumuz da VIP Telegram grubudur. Oranın fiyatı da aylık 1000 liradır. Yurt içi ve yurt dışı canlı ve kuponlarımız oluyor. Detaylı bilgi almak isteyenler bana ya da o bana özelden yazarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Üçüncü grubumuz da WhatsApp grubumuz var. Alt tarafta da iletişim numaramız geçiyor. Oranın fiyatı aylık 2000 liradır. En üst paket olduğu için tüm gruplardaki paylaşımları görebiliyorlar. Artı WhatsApp'a özel, tabi bültenin genişliğine göre 2 ya 3 tane kupon, bazen böyle 4, 3, 4 de olabiliyor. 2 ya da 3 tane de canlı veriyoruz. Dediğim gibi bültenin genişliğine göre bu 3-4 olabilir ya da belki de hiç vermeyebiliriz. Aynı VIP'tekilerle, Telegram'dakilerle onun paylaşımı oluyor. Bültenin durumuna göre bu şekilde WhatsApp'ta ilerliyoruz. Tabii kasası düşük olan arkadaşlar ya da 50 liralık 100 liralık kupon yapanların WhatsApp grubuna gelmelerinin hiçbir anlamı yok. Yüksek misli ve kasası yüksek olanların gelmelerini tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada yeni abonelerimiz gelmiş, onlara da hoş geldiniz diyoruz ve onlara da Telegram grubumuza bekliyoruz. Evet, hızlı hızlı başlayacağım. Çok da detaya girmeden hemen kısa kısa bir video olmasını istiyorum. Skor sorumuzla <coughs> başlayalım. Kendi ligimizden seçtim. Rize Spor Göztepe maçının skorunu bilenler arasında yapacağımız kurayla bir ya da iki kişi, artık kaç kişi biliyorsa bakacağız. Ona göre grubumuzda, ücretli grubumuza ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara da bekliyorum arkadaşlar.
Evet, ilk maçımızla başlayalım. Tabii ki önce beğenileri hatırlatalım. Bir like, bir hype, bir de yorum. Bunları mutlaka üçünü bekliyorum arkadaşlar. İlk maçımız saat 13.15'te Hollanda'ya gidiyoruz. İlk hafta, ilk elin günahı olmaz diyoruz ya. İlk hafta arkadaşlar tabii yapacağınız ana kuponlara asla ve asla girmez. Yapacağınız böyle ikinci, üçüncü alternatif kuponları değerlendirin. Helmond Roda'yı ağırlıyor. Dün de mesela Hollanda Ligi'nde maçlar vardı. İzledim. Notlarımı da aldım. Bazı takımlar daha ve beklediğimin altında kaldı. Bazıları çok daha iyi de dönüş yapmış. Bunu da takiplik için ben de 3-5 atıp izleyeceğim arkadaşlar. Notlarımızı alacağız. Bakalım takımlar nasıl geri dönecekler. Hep birlikte yarın göreceğiz. 2.5 üst diyeceğiz. Ortaya yapıştırıp geçelim. Kim atarsa atsın. Dediğim gibi takiplik takip edeceğiz bu maçları. Takımları sadece notumuzu alabilmek için unutmayalım diye düşük misli. Zaten MBS 3'tür diye hatırlıyorum. Ya da 2 olması lazım. Yanında bir tane daha buluruz. Bakarız, yarın takip ederiz. Evet, devam ediyorum. Beğenileri tekrar hatırlatmıştım. Saat 15'te İsviçre'ye gidiyoruz. Young Boys Sion'u ağırlıyor arkadaşlar. Young Boys dolu dizgin başladı. Ben burada Young Boys'un kendi evinde net bir galibiyet bekliyorum. Kolay kolay taraf vermem ama burada Young Boys'a bugün güvendim. <laughs> Young Boys'tan net bir galibiyet bekliyorum. Tabii ben kolay kolay taraf almam. Bir grupta da taraf vermiyoruz ama biz gene de bunun iki tane golünü de deneyelim derim arkadaşlar. Hemen hemen birbirine oranlar yakın. 1.38'e 1.39 iki tane golünü değerlendirelim. Ya da 2.5 üst ortaya yapıştırıp geçelim derim. Taraf oynayanlara tabii ki Young Boys tarafını önermiştim. Bunu işte oranı biraz düşük, çok da böyle yüksek değil. Ne yapacağız? Bunu 1.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Devam ediyorum. Saat 15.30'da Norveç'e gidiyoruz. Lillestrøm Aalesund'u ağırlıyor. Şimdi Lillestrøm'da dolu dizgin her hafta zaten değerlendiriyoruz. Dolu dizgin devam ediyor yoluna. Burada arkadaşlar ben Lillestrøm'un da kazanmasını bekliyorum ama ben iki tane atarını daha çok ön plana çıkartıyorum. Ana bahsim benim burada bu olacaktır. Ve maçın aynı zamanda 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Taraf oynayanlara tabii ki Lillestrøm tarafındayım. Oranı 1.37. Bunu işte 1.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. İsterseniz taraf kuponu yapalım. Yapalım arkadaşlar. Hadi bu ikisi olsun. Lillestrøm'a herhalde o da meyvesi 2. Hemen bir bakayım. Lillestrøm kaç? Young Boys <coughs> 1.5 üzerinde kazanır olsun arkadaşlar. Ama şuraya bir bakalım ne çıkacak. 1.5 üzerinde kazanır alalım Young Boys'u. Evet, 1.60'mış. MBS 2'ymiş arkadaşlar Young Boys. Bakalım. Lillestrøm. Oo, Lillestrøm MBS 3'müş arkadaşlar.
Bu da 1.60. Lillestrøm <laughs> maalesef <coughs> meyvesi uçmuş. Neyse bir tane daha buluruz yanlarına. Bir tane YouTube kuponu hazırlarız. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Saat 16'da Finlandiya'dan Atlantis Oulu ayrılıyor. Şimdi arkadaşlar aslında daima liderle sonuncunun takımını almaktan çok korkarım. Ama burada Oulu bence oldukça dolu dizgin ve her hafta da bize kazandırmaya devam ediyor. Bu hafta da şans verelim derim ama tekrar ediyorum. Liderle sonuncu takımın maçları daima zorlu geçer. 2.5 üst diyeceğim arkadaşlar. Ana bahsim benim bu olacaktır ve aynı zamanda ben Oulu'nun da iki tane golünü değerlendirmek istiyorum. Oran da fena değil, 1.36. Zaten bunlar meyvesi 3'tür. Yanına bir tane daha bulduk mu neden olmasın derim. Taraf oynayacaklara tabii ki Oulu tarafındayım. De kazanırına güzel bir oran verilmiş. Deplasmanda olmasına rağmen, sonuncuyla oynamasına rağmen hiç etliye sütlüye karışmaya gerek yok. Düz kazanır olarak almak bence çok daha mantıklı gibime geliyor. Devam ediyorum gene. Finlandiya'dan saat 17'de Keski Tampere'yi ağırlıyor. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste hatta 3.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. <coughs> Zaten yarın bunlardan da gene böyle MBS 3, üçlü bir kupon yapacağız mecburen. Çünkü Finlandiya'ya MBS 3 açıyorlar arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Canlıyı bekleyeceğiz. Canlıda bunlar MBS teke düşer. Canlıyı bekleyeceğiz ya da. <clears throat> Devam ediyorum. Gene saat 17'de gene Finlandiya'dan Jazz JJK'yı ağırlıyor. Burada da gene gollü mücadele bekliyorum. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Fakat Jazz'ın iki tane atarı benim ana bahsim olacaktır. Ben Jazz'ı gene evinde güvenmeye devam edeceğim. İki tane golünü de mutlaka değerlendireceğim. Çaraf'a çok bulaşmak istemedim arkadaşlar. İşin doğrusu. Goller bana göre çok daha mantıklı gibi duruyor. Bakalım yarın izleyip göreceğiz. Evet, devam ediyorum. Tekrardan bir B'leri hatırlatalım. Hızlı hızlı çok detaya girmeden. Saat 17.30'da İsviçre'ye gidiyoruz. Lugano Basel'i ağırlıyor. Burada arkadaşlar tabii ki Basel bizim nedir? Karşılıklı gol var. 2.5 üst korner. Bu sezon her şeyini aldık. Almaya da devam edelim derim. Bu gene bakalım kaçmış MBS. Basel'e bakalım. <clears throat> Basel 2'ymiş arkadaşlar. Tamam, bunu alalım. 2.5 üstü bunu ekleyelim kuponumuza. Gollü mücadele bekliyorum. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını beklediğim mücadele. Kuponumun son maçı da bu olsun arkadaşlar. Ne yaptı? 3.58 bir oran yapar. Çok güzel. YouTube kuponu diyelim.
Evet. Tekrar ediyorum. Notunuzu alın. Young Boys 1.5 üzerinde kazanır. Lillestrøm 1.5 üzerinde kazanır. Yük Lugano Basel 2.5 üst. 3.58'de oranı var. Güzel bir kupon oldu. <clears throat> Dediğim gibi Lugano Basel maçında da maçın golle geçmesini karşılıklı gollarla 2.5 üstte, hatta deplasman Basel'in de 2 tane golünü de değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Gene devam ediyorum. Saat 18.30'da Finlandiya Ligi'nden Mikkeli KPP'yi ağırlıyor. Burada da yine maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını ve ben bugün Mikkeli tarafındayım. Mikkeli'nin de 2 tane golünü mutlaka mutlaka deneyeceğim. Oran da güzel. 1.60'a yakın bir oranı var. Tabii riskli midir? Risklidir. Yapacağınız ikinci, üçüncü. Zaten meyvesi 3 arkadaşlar. Bunun yanında 2 tane daha buldunuz mu 4'e yakın bir oran yapar. Düşük misli kasanızın durumuna göre 50 lira, 100 lira, 200 lira artık neyse mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Son maçım saat 19'da skor sorumuz Rize Spor Göztepe. İlk hafta arkadaşlar. Dolayısıyla ne tarafına bulaşmaya gerek var, ne ana kuponlara alınmaz, yüksek misli oynanmaz. En güzeli canlıdan maçı izleyerek hareket etmek. Tabii maç önü alabilmek isteyenler için de 2.5 üst maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. 2.5 üst yapıştırıp geçelim. <coughs> Ve maçı da izleyelim bakalım neler olacak. Takımlar nasıl yarın geri dönecekler. Dediğim gibi ilk maçlar sakın ama sakın yüksek misli basmayın. Ana kupona asla girmez. Takımları biraz izleyelim. 1-2 hafta sonra daha net sonuçlara gidebileceğiz. Dolayısıyla pazar günü çok da böyle iç açıcı bir bülten yok. Ama ama biraz temkinli olmakta fayda var. Evet, kuponumuzu da verdik. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubumu hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans diliyorum.